Herkese merhaba. Bugünkü videomda verilen bir fonksiyonel bağıntıdan fx fonksiyonunu bulmaya çalışacağız. Sorumuz şöyle. F x eksi 3 bölü x artı 1 artı f x artı 3 bölü 1 eksi x eşittir x. Böyle bir bağıntı veriliyor. Buradan yola çıkarak fx'i bulmamız isteniyor. Şimdi bu sorunun cevabında adım adım şu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi x'in bir kere artı eksi 1 olamayacağını baştan söyleyebiliriz. Çünkü tanımsız yapıyor. Dolayısıyla x artı eksi 1 değil. Şimdi şöyle bir dönüşüm yapıyorum. X eksi 3 bölü x artı 1'e şuradaki şu ifadeye y diyorum. Daha sonra içler dışlar yaptığımız zaman x eksi 3 eşittir xy artı y oluyor. Burada xy'yi sola alacak olursak eğer, eksi 3'ü de sağa alacak olursak eğer x eksi xy eşittir y artı 3. Burayı da x parantezine aldığımız zaman 1 eksi y olacağından dolayısıyla x eşittir y artı 3 bölü 1 eksi y. Evet, bu bağıntıya 1 numaralı bağıntı diyelim. Bir kenara koyalım. Şimdi x gördüğümüz yere y artı 3 bölü 1 eksi y yazarak şu ifadeyi bulmaya çalışacağız. Yani x artı 3 bölü 1 eksi x'te x gördüğümüz yere şu ifadeyi yazacağız. X artı 3 bölü 1 eksi x eşittir. X gördüğümüz yere y artı 3 bölü 1 eksi y yazıyoruz. Artı 3 bölü 1 eksi y artı 3 bölü 1 eksi y. İşlemleri yapacak olursak eğer y artı 3 artı 3 eksi 3y bölü 1 eksi y eksi y eksi 3. Şuradaki 1 eksi y'ler sadeleşti. Dolayısıyla bu ifade eksi 2y y eksi 2y artı 6. Burası ise eksi 2y eksi 2 çıkıyor. Her iki tarafı da eksiyle çarptığımız zaman 2y eksi 6 bölü 2y artı 2. Her iki tarafı da yine payı ve paydayı 2'ye bölersek x artı 3 bölü 1 eksi x eşittir y eksi 3 bölü y artı 1 bağıntısını elde ediyoruz. Şimdi x y artı 3 bölü 1 eksi y olarak bulduk. Aynı zamanda x artı 3 bölü 1 eksi x de y eksi 3 bölü y artı 1'di. Aynı zamanda x eksi 3 bölü x artı 1'e de y demiştik. Şimdi şu denklemi yazıyorum. Fy, çünkü şuna y demiştik. Fy artı x artı 3 bölü 1 eksi x de şu çıkmıştı. Dolayısıyla f y eksi 3 bölü y artı 1 eşittir. X'i de y artı 3 bölü 1 eksi y bulmuştuk. Evet, bu denklemi 3 numaralı denklem olarak kayıt altına alalım. Şimdi bir başka dönüşüm yapıyoruz. Bu sefer x artı 3 bölü 1 eksi x'e z diyoruz.
Bu durumda içler dışlar yaptığımız zaman x artı 3 eşittir eksi xz artı z. Buradan da eksi xz'yi sola alacak olursak eğer x artı xz eşittir z eksi 3 olur. Buradan da x eşittir z eksi 3 bölü z artı 1 elde edilir. Şimdi x'i z cinsinden bulduk. Bu durumda şimdi x eksi 3 bölü x artı 1 işleminin sonucu ne çıkıyor? X gördüğümüz yere tabi z eksi 3 bölü z artı 1 yazacağız. X eksi 3 bölü x artı 1 eşittir. X gördüğümüz yere z eksi 3 bölü z artı 1 yazıyoruz. Eksi 3 bölü z eksi 3 bölü z artı 1 artı 1. Yine burada da işlemleri yaparsak z eksi 3 eksi 3z eksi 3 bölü z eksi 3 artı z artı 1. Burası eksi 2z eksi 6 yapıyor. Aşağısı da 2z eksi 2 yapıyor. Yine 2 ile sadeleştirirsek, daha doğrusu eksi 2'ye bölersek her iki tarafı. Bu durumda x eksi 3 bölü x artı 1 z artı 3 bölü 1 eksi z elde ediliyor. Şimdi x z eksi 3 bölü z artı 1 bulduk. Aynı zamanda x eksi 3 bölü x artı 1 işleminin sonucunda da z artı 3 bölü 1 eksi z bulduk. Şuna z demiştik. Şimdi denklemi tekrar yazıyoruz. F x eksi 3 bölü x artı 1 yerine x eksi 3 bölü x artı 1 burada z artı 3 bölü 1 eksi z idi. Dolayısıyla f z artı 3 bölü 1 eksi z artı fz eşittir. X de şuna eşitti. Z eksi 3 bölü z artı 1. Evet, bu şekilde bir denklem daha elde ettik. Şimdi bakın bu 3 numaralı denklem, 4 numaralı denklem ve bizim orijinal şu denkleme de 7 numaralı denklem diyelim. Bunları bu şekilde alt alta yazalım. Şimdi burada y gördüğümüz yere x, z gördüğümüz yere de x yazarsak, yani y gördüğümüz yere x yazarsak bu durumda 3 numaralı denklem fx artı f x eksi 3 bölü x artı 1 eşittir x artı 3 bölü 1 eksi x. 6 numaralı denklemde de z gördüğümüz yere x yazarsak bu durumda f x artı 3 bölü 1 eksi x artı fx eşittir x eksi 3 bölü x artı 1. 7 numaralı denklem zaten x'e bağlı bir fonksiyonel denklemdi. Şimdi bakın burada bizden ne isteniyor? Fx isteniyor. Fx isteniyor. Dolayısıyla 3 ve 6 numaralı denklemleri, şu iki denklemi 3 ve 6'yı toplar. Buradan da 7 numaralı denklemi çıkartacak olursak eğer taraf tarafa, şunların hepsi gider. Dolayısıyla sol tarafta sadece 2 tane fx kalır. Aynı işlemi sağda yapacak olursak x artı 3 bölü 1 eksi x artı x eksi 3 bölü x artı 1 eksi x. Bu durumda 2fx eşittir. Önce şu x artı 1 ve x eksi 1 paydası x artı 1 ve x eksi 1 olan ifadeleri ortak paydayı alalım. Dolayısıyla burayı x eksi 1 ile çarpacağız. Burayı da x artı 1 ile çarpacağız. Dolayısıyla ifademiz x eksi 3 çarpı x eksi 1 eksi x artı 3 çarpı x artı 1 bölü x kare eksi 1 eksi x olacaktır.
Şimdi şu çarpma işlemini yapalım. X kare eksi 4x artı 3'tür. X kare eksi 4x artı 3. Şurası da x kare başında da eksi olduğu için eksi x kare eksi 4x eksi 3. Burada x kareler gider. Dolayısıyla eksi 8x bölü x kare eksi 1 eksi x. X kare eksi 1 ile de şu x'i çarparsak bu durumda eksi 8x eksi x küp artı x bölü x kare eksi 1 elde ederiz. Burası da eksi x küp eksi 7x yapıyor. Eksi x küp eksi 7x bölü x kare eksi 1. Ama bunların hepsi 2fx. Dolayısıyla 2'ye böldüğümüz zaman fx eşittir. Her iki tarafı da yine eksiyle çarpıyorum. Payı ve paydayı. Dolayısıyla x küp artı 7x bölü 2 eksi x kare. Evet, bu şekilde fx fonksiyonunu bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, umarım ilginizi çekmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.